Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günün ikinci montajından selamlar, saygılar. Eski Vinto kombimiz vardı arkadaşlar, demir dökümünü. Onu sökerek şöyle onun yerine baymak Startec kombimizin montajını yaptık. Bacamız burası yandan çıkıyor. Açılır cam olduğu için tabii ki 45 derece dirsekle döndük. Şöyle ucunu da göstereyim. Şöyle 45 derece dirsekten dönüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yanda açılır cam olunca Ankara Başkent Gaz kabul etmiyor. Şöyle montaj bağlantılar. Yoğuşma giderimizi de hortumla şöyle lavabo giderine çatalatarak bağladık. 2 amper sigortamızı taktık. Bacağımız %5, %10 yukarı doğru olmak zorunda biliyorsunuz yoğuşmalı olduğu için. Onu da güzelce ayarladık. Güzel bir montaj oldu. Şu an cihazımız çalışıyor. Acil kesme vanamız var ocağımızda. 14.800 hortumumuz da takılı. Şu an projemize hazır. Başkent Gaz geldiğinde onaylayacak. Sonra servisimizi göndereceğiz. Garantimizi başlatacağız inşallah. Dayıcığım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
İyi günler de kullan. Güzel bir kombi seçimi. Güzel. İçi tamamen pirinç. Sağlam bir kombi.
Elinize sağlık.
Nasıl, beğendin mi? Şöyle bir oturayım ben. Bugün biraz yoruldum.
Valla beğenmek kalan ısınınca bakacağız değerlerine, <laughs> kalite.
Yani bizden memnun kaldın mı işçilikten falan?
<laughs> Ya elhamdülillah.
İnşallah kombi dua edeceksin, az yakacak artık.
Elhamdülillah.
Yani devlet baba zam yapmayacak gaza. Anladın mı? Zam yapmazsa az yakarız.
Dua edince ağzım yakıyor.
İşte bilmiyorum, dua edeceğiz tabii, inşallah az yakacak.
İnşallah düşecek.
Eğer zam gelmezse her gün her gün her gün metreküpe zam gelirse kombi
Hayırlısı olsun.
Zam gelirse direkt dikmen sobaya, sobaya.
ne yapsın?
Doğalgazı bırak sobaya.
Evet, soba yakın. Arkadaşlar bu tarz işlerinizde Ankara'da kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. İstediğiniz zaman WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Eski kombinin altı tersti. Arkadaşlar soğuklar solda, işte bunu şöyle bağladık. Nasıl bağladı diye merak ediyorsanız en soldaki soğuk, ikinci soğuk. Güzel oldu. Yoğuşma gideri biraz şey oldu ama mecburiyetten aşağı inemedik şurada mermerden dolayı, onu da sağdan aşağıdan dolandırdık hortumla. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ankara'da kombi işi bizden sorulur. Tekrar tekrar söylüyorum. Bizden teklif fiyat almadan karar vermeyin diyoruz. İyi günler diliyorum.
Ben gidiyorum.